Dışında da yapılacak çalışmaları istişare halinde esnafımızla görüşerek yürütmeye gayret gösteriyoruz. Kapalı çarşımız da bu manada bizim önemsediğimiz Maraş'ın ticaretinin, kültürünün adeta burada kalbinin attığı bir bölgemiz. Bu bölgede de çalışmalarımızı bitirmek üzereyiz. Projelerimiz tamamlandı. İnşallah TOKİ Başkanlığımızla, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte kapalı çarşımızın inşa sürecini de başlatıyoruz. TOKİ Başkanlığı eliyle inşallah bu projeyi yapacağız. Yine vatandaşımızın bizden merakla beklediği Doğukent mahallemiz, Güneşevler mahallemiz var. Burada yüksek yapıların kat yüksekliklerini düşürüyoruz ve ortada yapılaşma olmayan alanı da proje bünyesine dahil etmek suretiyle hem Doğukent'te hem de Güneşevler mahallemizde Maraş'ımıza yakışır zemin artı 4-5 katı geçmeyen sosyal donatılarıyla örnek bir yaşam alanını, örnek bir uydu kenti inşallah Eylül ayı içerisinde kazmasını vuruyor ve başlatıyoruz. Yine burada ticaretin devamlılığı adına önemsediğimiz toptan gıdacılar halimiz var. Bu halin de yapım sürecini 19 Eylül'de TOKİ Başkanlığımız ihalesine çıkacak ve hızlı bir şekilde burayı da ayağa kaldırmak suretiyle Kahramanmaraş'ımızın ticaretine katkı sağlamış olacağız. Yine çok önemsediğimiz Azerbaycan mahallemizdeki Dere Pazarı bölgemiz. Bugün orada esnafımızı ziyaret ettik. Orada esnafımızla bir araya geldik ve burada da proje ve tasarım süreci tamamlandı. Hemen arkamızda yer alan alanda vatandaşlarımıza, esnafımıza geçici iş yerlerini Büyükşehir Belediye'mizle yapıyoruz. Ve burada vatandaşlarımızı Ekim ayı sonuna kadar bu geçici iş yerlerine taşımak suretiyle Derepazarı bölgesinde de Maraş'a, Azerbaycan Caddesi'ne yakışır bir projeyi gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz burası dere üstü kapalıydı ve sellerde bir korkulu rüya gördüğümüz bir alandı. Dolayısıyla derenin üzerine açarak dere ıslahını yapmak, dere kenarı üzerinde yeşil bantlarla burada tüm Maraş'ın orada dere kenarında vakit geçireceği yürüyüş yollarıyla, dinlenme alanlarıyla, ticaretiyle, buradaki kültürüyle birlikte Kahramanmaraş'ımıza değer katacak bir projeyi hayata geçiriyoruz. Burada da mülk sahibiyle bir anlaşma yaptık. Sağ olsun kendisi de her türlü fedakarlığı yaptı. Bu arsanın 10.000 metrekare arsanın, Derepazarı bölgesindeki arsanın yaklaşık 5.000 metrekaresini de 5500 metrekaresini de bakanlığımız uhdesine alıyor ve oradaki ticaret için, oradaki esnafımız için yeni iş yerlerini buraya yapmak suretiyle Azerbaycan Caddesi'nde ne kadar esnafımız varsa, ne kadar vatandaşımız varsa yine aynı alanda vatandaşımızı yerleştirecek adımları atıyor olacağız. Değerli arkadaşlar, 6 Şubat'ta çok büyük acı yaşadık.
Kahramanmaraş'ımız da Pazarcık merkeziyle birlikte depremin merkez üssüydü. Ve o gün tüm Türkiye tek yürek olduk. Hep birlikte mücadele ettik. Mücadele ettiğimiz en önemli alanlardan bir tanesi de şu an içinde bulunduğumuz Ebrar sitesinin bulunduğu bölgemiz. Burada 1000'in üzerinde canımızı yitirdik. Toprağa verdik. Evlere ateş düştü. Gerçekten burada çok zor bir süreci hep birlikte yaşadık. Tüm Kahramanmaraş o gün Ebrar sitesi için ayağa kalktı. Hep birlikte tek yürek olduk ve buradan bir tane vatandaşımızı daha canlı kurtarabilir miyizin mücadelesini hep birlikte verdik. Ben Ebrar sitesinde Maraş'ta vefat eden tüm ailelerimize tekrar başsağlığı dileklerimi iletiyorum. İşte Ebrar sitesinin yerine yaptığımız yaklaşık 770 konutumuz. Az önce inceledik. Vefat eden vatandaşlarımızı geri getiremeyiz ama onların emaneti olan Ebrar sitemizi ayağa kaldırmak bizim için çok çok önemli. O yüzden yıl sonuna inşallah Ebrar sitesini bitireceğiz. Vatandaşlarımıza teslim etmeye başlayacağız. Ve depremin yıl dönümü 6 Şubat'ta Ebrar sitesinde tüm vatandaşlarımız inşallah evlerine oturuyor olacak. Bu da bizim açımızdan, Maraş açısından çok çok önemli bir hadise ve burada istiyoruz ki bu acıları bir daha yaşamayalım. Hem Ebrar sitesinde hem 11 ilimizde hem 81 ilimizde bu mücadeleyi hep birlikte verelim istiyoruz. İşte bu yüzden de hassasiyetle davranıyoruz. Bilim insanlarımızla, burada teknik arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmalar çerçevesinde adımlarımızı atıyoruz. Bu kapsamda da özellikle Kahramanmaraş bölgesinde 12 Şubat'ta heyelan riski taşıyan alana ilişkin yapılaşmaya uygun olmayan alanların tespitleri yapılmış bir bölgemiz vardı. Ve bu bölgeyi ikiye ayırmıştık. Birinci bölge olarak adlandırdığımız Boğaziçi bölgesinde uygun olmayan alanla ilgili bilimsel çalışma sonuçlarını bir önceki ziyaretimizde sizlere açıklamıştık. Vatandaşlarımızın önlemler alarak, gerekli güçlendirmeler yaparak, zemin iyileştirmeleri yaparak projesine uygun yapılaşmaya gidebileceklerini tüm Kahramanmaraş'a müjdelemiştik. İkinci bölge olarak adlandırdığımız vadi bölgesinde uygun olmayan alanda ise bilim insanlarımız çalışmalarını yürütüyorlar ve ölçümleri hızla devam ediyor. İnşallah söz verdiğimiz gibi Ekim ayı sonuna kadar bilimsel raporu Kahramanmaraşlı hemşerilerimize paylaşmış olacağız. Son olarak buradan Ekinözü ve Nurak ilçelerimize de selamlarımızı gönderiyoruz. Tüm ilçelerimizin bütün projelerini dün akşam hep birlikte istişare ettik. Yapılması gereken Kararlarımızı aldık. Her iki ilçemizin ihyası için de çalışmalarımızı diğer ilçelerde olduğu gibi sürdüreceğiz. Ve buradan Kahramanmaraşlı kardeşlerimize bir söz vermek istiyoruz. Elimizi her zaman ifade ediyoruz. Bir an olsun deprem bölgesinden çekmeyeceğiz. Maraş'ta yeni yuvalarına kavuşmayan tek bir afetzede kardeşimiz kalmayana kadar, burada çocuklarımız yuvalarında güvenle uyuyana kadar biz bu azimle, bu kararlılıkla deprem bölgesinde olmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, deprem bölgesini süratle ayağa kaldırmamız gerekiyor. Çünkü 11 ilimizin olduğu, 14 milyon insanımızın yaşadığı bu bölge ülkemizin refahı ve geleceği adına da çok çok önemli. Burada nüfusumuzun %16'sı yaşıyor ve Türkiye'deki her 5 çocuktan biri düşünün burada yaşıyor. Burada yeşil alanlarıyla, spor alanlarıyla burada o yeni hayatı bekliyor. O resmettiği hayatı bekliyor. Ülkemizde çalışan her 100 kardeşimizden 13'ü ekmeğini burada kazanıyor. Kahramanmaraş ve 11 ilimizdeki fabrikalarımızda, istihdam alanlarımızda kazanıyor ve bu bölge adeta ekonomimizin de lokomotifi durumunda. İthalatımızın %6'sı, ihracatımızın %8'i yine bu bölgede gerçekleşiyor. Yani deprem bölgesi hem bizim için, hem bölgemiz için, hem de ülkemiz için önemli bir bölgemiz. Deprem bölgesi aslında baktığınızda tüm Türkiye'dir değerli arkadaşlar. Biz bu projelerimizi, deprem bölgemizi, ardından ülkemizi olası depremlere karşı dirençli hale getirmek zorundayız. Bunu hep birlikte yapmak zorundayız. Ve inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'de umudun, icraatın ve geleceğin temsilcisi olmaya hep birlikte devam edeceğiz. Ve milletimize sözlerimizi tutmak için de işte tüm arkadaşlarımızla birlikte bu çalışmalarımızı aynı kararlılıkla devam edeceğimizi bir kez daha ifade ediyorum. Hem şehidimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Buradan tüm Kahramanmaraş'ımızı, ilçelerimizi tekrar saygıyla, hürmetle selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.